Yani arkadaşlar bugün ayın 20'si. 20 Haziran. Ve havaya bakar mısınız? Yani elimde şemsiye, her an yağmur yağabilir ki ufak ufak yağıyordu zaten. Evet, son dersi de vermiş bulunmaktayım. Artık çocuklar da tatil yapsın biraz. Yani bizim de artık tatil zamanımız. Şimdi eve gidiyorum bakalım. Evde görüşürüz.
Usually it's something that moves.
Şimdi yine bir kitap saati. Benim görüşüme göre bu dünyada dolaşıp duran milyonlarca ölü insan var ama öldüklerinden haberleri yok. Bu benim hep düşündüğüm bir şey ya. Ben bir kere daha size bu adamın kitaplarını söylemiştim. Dilini çözdükten sonra bence çok iyi ya. Anlattığı şeyler çok güzel. Ama ben genelde kişisel gelişim severim. Hani onun da bir etkisi var. Biraz da tırnak bakımı. Arkadaşlar ben bunun içerisine normal zeytinyağı koydum bu arada. Bu Kalyon'un tırnak bakım yağlarını seviyorum aslında. O bittikten sonra içine zeytinyağı koydum. Bu şekilde devam ediyorum. Yine iyi geliyor. Hani biraz o şeyi alıyor. Kenarları böyle yolunmuş yolunmuş oluyor ya. O görüntüyü birazcık siliyor. Böyle sürüyorum üstüne. Ondan sonra şöyle şöyle kendi kendime masaj yapıyorum. Böyle böyle. Şöyle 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 etlerime özellikle. Güzel oluyor yani, ben memnunum. İlk defa uzun zamandır yağmur yağmıyor bugün. Ben de şöyle bir balkonda keyif yapayım dedim. Kahvemi yaptım. Oh, kitabımı aldım. Şöyle kendi kendime bir keyif yapıyorum. Arada bir lazım oluyor böyle.
Siz de arada bir yapın.
Few moments later.
Başını belaya al.
O kadar diyorsun.
Ben çok beğendim.
Bir bakayım ben de şimdi.
Harika olmuş değil mi?
Çok güzel.